Sıra gelsin İkizlere.
Fedakarlık asla ikizlere.
İkizleri bu hafta neler bekler? Hep önce tabloyu görüyoruz tabii ki. Şöyle bir genel bakalım. Bu hafta hangi evinizde hangi yıldızınız eksik? Hemen tabloyu getiriyorum ekrana. İkizler biraz zor durumda. Sağlıkta iki yıldız var. Aşkta iki yıldızını eksiltmişsin. Bir tek maddi olarak iyi durumdalar. Herhalde hani aşk kötü, sağlık kötü diyebilir miyiz? Ya da sen nasıl ekleyeceksin ikizler için?
Şimdi ikizler için özellikle zorlayıcı bir hafta. Yüzleşmelerin yarattığı ruhsal yorgunluktan dolayı bu hafta siz sevgili ikizler kendinizi güçsüz, kuvvetsiz, enerjisiz hissedebilirsiniz. Gezegenlerin kombinasyonu ve yeni ayın etkileri, hizmet ettiğiniz iş, size hizmet eden insanlar, hizmet alanınızda bulunan işler konusunda özellikle yıpratıcı bir hafta, zorlayıcı bir hafta içerisinde ve etkisinde olduğunuz işlerle böyle gönülden yorgunluk içerisinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama bu bir süreç. Kesinlikle ve kesinlikle haftanın 4. günü ve sonrasında düşük enerjinizi yükseltirken yarınlarınızla ilgili iş konusunda yaşadığınız endişeleri de kolaylıkla aşabileceksiniz. Özellikle yaptığınız işte tanınmak mı istiyorsunuz bir ikizler burcu olarak? Yaşadığınız ortamda düzeninizi mi yükseltmek istiyorsunuz? Daha mı çok güven kazanmak istiyorsunuz? Bu hafta özellikle iş ve kariyer alanında büyük yükseliş ve güven kazancına sahip olacaksınız. Sizi korkutan, sizi düşündüren, aynı zamanda da kaygılar içerisinde olmanıza neden olan bir aşka, bir ilişkiye ya da bir evliliğe sahipseniz bu hafta aranızdaki iletişim problemlerini haftanın Merkür gününde, yani çarşamba ve Jüpiter günü perşembe gününde aşabileceksiniz. Hatta mümkün olduğunca bu hafta sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Özellikle ruhsal yaşadığınız yorgunluklar bağışıklık sisteminizde problemlere neden olabilir. Özellikle solunum yollarınıza, nefes ve akciğerle alakalı hassasiyetlere karşı dikkat edin. Örnek veriyorum, öksürüyorsanız ya da nefes darlığı yaşıyorsanız bunu kendi kendinize geçirmeye çalışmayın. Mutlaka bir hekimden yardım alın. Danışarak ilaç kullanmaya özen gösterin. Çünkü gezegenlerin kombinasyonu ezbere tedavilerin zehirlenmelere neden olabileceğini göstermekte. <coughs> Örneğin <clears throat> bir boğaz ilacı kullandım.
Tansiyonum düştü diyebilirsiniz ya da zehirlendim diyebilirsiniz. Tedbirli, dikkatli olmakta fayda var. Bir bilene sormalı. Sağlıkta kime sorulur? Tabii ki hekime sorulur ve Türkiye'de çok kıymetli hekimler var. Doktor kapısı çalmaktan asla çekinmeyin ve vazgeçmeyin. Sağlığınıza çok önem verin. Sevgili ikizler için spotum, geleceğinizde lütfen bu hafta güven duyun.